Merhabalar. Bu bölümümüzde rassal değişkenlerin fonksiyonlarını inceliyor olacağız. Rassal değişkenlerle ilgili olarak e, teorik e, kapsamı dördüncü bölümde öğrenmiştik. Ardından beşinci bölümde günlük hayatta tipik bir şekilde karşımıza çıkan çeşitli rassal değişkenlerden, özel rassal değişkenlerden bahsettik. Bu rassal değişkenleri önce kesikli ve sürekli oluşlarına göre sınıflandırdık. Kesikli olanları da olasılık kütle fonksiyonlarına, sürekli olanları da olasılık yoğunluk fonksiyonlarına göre sınıflandırdık. Ve bununla da bitirmedik tabii ki. Bu dersin kapsamında öğrendiğimiz özel dağılımların dışında çok sayıda dağılım olduğunu, özel dağılım olduğunu da belirttik. Ee, şimdi ise rassal değişkenlerin fonksiyonlarından bahsedeceğiz. Yani bir rassal değişken eğer bir fonksiyonun içerisine girerse, bir fonksiyonun girdisi olursa çıktısı, bu fonksiyonun çıktısı nasıl ifade edilir? Bunu bu bölümde öğreniyor olacağız ve bunun neden önemli olduğunu da ayrıca anlatıyor olacağız. Ee, içerikte ilk başta e, rassal değişkenlerin fonksiyonlarının neden önemli olduğundan bahsedeceğiz ki bu bizim için bir motivasyon oluşturacak. Rassal değişkenlerin fonksiyonları ile ilgili bir takım bilinen yanlışlar var. Ee, çok sıklıkla yapılan hatalar var. Bunlardan en başta bahsedeceğiz ki bunları yapmayalım. Ardından önce kesikli rassal değişkenlerin fonksiyonlarını, sonra da sürekli rassal değişkenlerin fonksiyonlarını tek tek ele alacağız. Her iki grupta da önce bir rassal değişkenin fonksiyonunun beklenen değeri nasıl hesaplanır? Ardından o fonksiyonun varyansı nasıl hesaplanır? Sonrasında da rassal değişkenlerin fonksiyonlarının dağılımı nasıl hesaplanır? Bunu görüyor olacağız. Biz bu ünitenin kapsamında öğreneceğimiz e, kavramları aslında daha önce biraz ziyaret ettik. E, mesela dördüncü bölümün sonunda rassal değişkenlerin doğrusal dönüşümünün beklenen değeri ve varyansının nasıl hesaplanacağını görmüştük ki beşinci bölümde normal dağılım konusunda bunları kullanabilmek için de bu. Ayrıca normal dağılım konusunda da yine e, doğrusal transformasyonu anlatırken e, rassal değişkenlerin fonksiyonlarından kısmen bahsetmiş olduk. Şimdi ise bunu genelliyor olacağız. Ama neden bunu yapıyoruz? Öncelikle onu anlatalım. Neden rassal değişkenlerin fonksiyonları önemli? Şimdi rassal değişkenin ne olduğunu tekrar bir hatırlayalım. Ne demiştik? Rassal bir deneye ait örneklem uzayında yer alan sonuçların sayısal bir karşılığı olarak ifade etmiştik. Yani rassal değişken aslında kendisi bir fonksiyon.
E, bu örneklem uzayında çoğunlukla sözel olarak ifade edilen sonuçların sayısal bir karşılığı idi. E, tabii o eğer daha karmaşık haller alacak olursa örneklem uzayını hiç incelemeden direkt rassal değişkeni de modelleyebiliyorduk. Mesela imal edilecek bir üretim partisinde yer alan hatalı ürün sayısı kesikli bir rassal değişkendir. Aslında bu rassal değişkenin altında yatan örneklem uzayı tamamıyla üretim sürecinin kendisi. Yani üretim sürecinin sonucunda bazı ürünler hatalı, bazıları kusursuz bir şekilde üretilecek. Bu bizim örneklem uzayımızı oluşturacak. Ee, tabii e, üretim partisinde üretilen ürünün sayısına bağlı olarak çok sayıda elemana sahip olabilir bu örneklem uzayı. Ama biz bu örneklem uzayını incelemek yerine direkt basit bir şekilde rassal değişkenimizi tanımlıyoruz. Bir üretim partisinde diyelim ki on bin adet ürün üretiliyor. Bunların bir kısmı hatalı üretilecek ama kaç adedi hatalı üretilecek? Bu bizim için bir rassal değişkendir. Ve hatta on bin tane ürünün on binini de kalite kontrol testine sokmadan e, kaç tanesine hatalı üretmem, ürettiğimizi bilmemizin de bir imkanı maalesef ki yok. İşte bu sebepten ötürüdür ki e, hatalı ürün sayısını tespit edebilmek için istatistiksel örneklem yaklaşımı uygulanıyor. E, tabii bundan daha sonra bahsediyor olacağız. E, diğer bir rassal değişken örneğimizde bir benzin istasyonunda benzine duyulan günlük talep. Tabii bu sürekli bir rassal değişken çünkü benzin miktarı sayılabilir değil, ölçülebilir bir kavramdır. Dolayısıyla e, mesela sahip olduğunuz benzin istasyonunda yarın satın alınacak olan benzin miktarı, talep miktarı sürekli bir rassal değişken olarak modellenmeli. Ya litre cinsinden ya da e, daha büyük ton cinsinden daha e, fazla bir yüksek büyük bir e, birimle e, ifade edilebilir. Ama görüldüğü gibi bu ikisi de e, iki rassal değişkende karşımıza üretim ve hizmet süreçlerinde çıkan, e, dolayısıyla iş hayatında aslında karşımıza çıkan rassallıkları modelleyen rassal değişkenler. Yani kalite kontrol süreçleri için X rassal değişkeni önemli bir rassal değişken. E, yine aynı şekilde e, tedarik süreci için Y rassal değişkenini doğru modellememiz gerekiyor. E, ki benzin istasyonunda bir kıtlık süreci yaşanmasın. Peki e, bu rassal değişkenleri niye özellikle tanımladık? E, çünkü biz bu gibi rassal değişkenlerin kendisinden daha çok bu rassal değişkenlerin e, sağladığı faydayı ya da oluşturduğu kaybı modellemeye çalışıyoruz. Oluşturduğu maliyeti.
Bu e, fayda veya kayıp bazen de rassal değişkenin çok açık bir matematiksel fonksiyon olarak ifade edilebiliyor. Mesela hatalı ürünlerin sayısından ötürü oluşan kalite maliyetini hesaplamak istersek bunu hesaplatan bir matematiksel fonksiyon tanımlayabiliriz. Bu durumda hatalı ürün sayısına bağlı olarak G X kadarlık bir maliyet oluşabilir diyoruz. Yine aynı şekilde eğer günlük talep Y ise elimizde bulunan benzin miktarına da bağlı olarak, yani e, o günün başında e, depomuzda bulunan benzin miktarına da bağlı olarak ne kadar kar edebiliriz? Tabii ki eğer talep elimizde bulunan miktardan fazla olursa e, bütün talebi karşılayamayacağımız için sadece elimizde bulunan miktarla kar etmiş oluruz. Ama eğer talep elimizde bulunan miktardan az olursa o zaman talebin bize sağladığı kar elde edilmiş olur. Bunun yanı sıra da elimizde ertesi güne bir miktar benzin kalmış olur. Ee, tabii ki burada günlük karı hesaplarken de yine matematiksel bir fonksiyon ile ifade edeceğiz. Burada da bu fonksiyonu H fonksiyonu olarak tanımlamışız. H'ye günlük benzin talebinden elde edilen kar. Şimdi çoğunlukla bu tarz e, iş sistemlerinde biz daha çok maliyet hesabıyla ve kar hesabıyla ya da gelir hesabıyla ilgileniyoruz. E, görüldüğü gibi iş hayatında birçoğu e, girdi, talep gibi veyahut da e, kalite gibi birçoğu girdi aslında rassal özelliklere sahip. Bu rassal girdilerin bir sonucu olarak da sistemin çıktısı bizim karşımıza maliyet ya da kar olarak çıkıyor. Eğer bizim amacımız karı maksimize etmek veyahut da maliyeti minimize etmekse biz aslında rassal bir olguyu maksimize veya minimize ediyoruz. Rassal olgulara bağlı bir kavramı maksimize veya minimize etmeye çalışıyoruz. Şimdi e, bunu da söylemek lazım. Çoğunlukla eğer x rassal bir değişken ve g bunun bir fonksiyonu ise, yani bu rassal değişkeni alıp başka bir matematiksel değere çeviriyorsa bu fonksiyonun sonucunda oluşan çıktı da çoğunlukla rassal bir değişken olabiliyor. Tabii bu fonksiyonun nasıl tanımlandığına bağlı. Eğer fonksiyon sabit bir fonksiyonsa e, x ne kadar rassal olursa olsun çıktısı her zaman sabit bir değer olacaktır. O zaman çıktı sabit değer olduğu için de rassal olmaz. Ama birçoğu örnekte, günlük hayatta karşımıza çıkan birçoğu örnekte e, biz sonucunda rassal olduğunu görüyoruz. Mesela eğer benzin istasyonunda günlük talep rassal ise talebin rassallığına bağlı olarak o gün elde edeceğiniz kar da rassal özellik gösterir diyoruz. Bu zaten çok aşikar bir şey.
E, mesela yarın herhangi bir benzin istasyonunda ne kadar benzin satılacak sorusuna net bir cevap veremediğimiz gibi o benzin istasyonunda ne kadar kar elde edilecek sorusuna da net bir cevap veremiyoruz. Ama bu soruya net cevap veremememizin sebebi en başta talebin rassal olmasına bağlı oluyor. Dolayısıyla şunu söylemeliyiz. Eğer x rassal bir değişkense ve g x'in bir fonksiyonu ise, bu rassal değişkeni alıp bir performans çıktısına çeviren matematiksel bir fonksiyon ise, bu durumda gx de başka bir rassal değişken olmuş oluyor. Ee, ve dolayısıyla bu rassal değişkenin kendi beklenen değerini, kendi varyansına sahip olduğunu da söyleyebiliyoruz. Ayrıca bu rassal değişkenin, yani gx'in kendisinin de kendine has bir dağılım fonksiyonu olduğunu, mesela gx eğer kesikli bir rassal değişkense bu durumda e, olasılık kütle, eğer gx sürekli bir rassal değişkense bir olasılık yoğunluk fonksiyonuyla karşı karşıya kalıyoruz. Veyahut da birikimli dağılım fonksiyonlarından bahsedebiliyoruz. Şimdi bizim bu bölümdeki amacımız da genel olarak rassal değişkenlerin bu şekilde fonksiyonu olarak ifade edilerek oluşturulan yeni bir rassal değişkenin olasılık dağılımını nasıl tespit ederiz, beklenen değerini ve varyansını nasıl hesaplarız? Amacımız bunu öğrenmek, çünkü e, asıl performans ölçütü günlük hayatta genellikle rassal girdilerin matematiksel bir fonksiyon olarak ifade edilmekte. E, şimdi e, bizim öncelikle bu konuya girmeden önce bilinen bir takım yanlışlardan bahsetmemiz gerekiyor. Bu yanlışlıklar özellikle sınavlarda çok sıkça yapılan yanlışlıklar. E, o yüzden bu yanlışlıkların yapılmaması için en başta bunların yanlış olduğunu belirtmemiz lazım. Diyelim ki x bir rassal değişken, gx de bu rassal değişkenin bir fonksiyonu olsun. Biz gx'in beklenen değerini hesaplamak istersek bunu gx'in beklenen değeri olarak E G X olarak gösteriyoruz. Yani beklenen değer formülünün köşeli parantezin içerisinde rassal değişkenin kendisi değil, onun bir fonksiyonu yer alıyor. Biz o fonksiyonun beklenen değerini bulmaya çalışıyoruz. Yani bunu bir örnekle pekiştirecek olursak biz günlük benzin talebinin beklenen değerini değil, günlük karın beklenen değeri, ortalama ne kadar kar elde edeceğim, onunla ilgileniyoruz e, fonksiyonun beklenen değerini hesaplamaya çalışırken. Çünkü e, genellikle de zaten e, bir iş sisteminin performansı ile ilgili rapor vermek durumunda olduğumuz zaman genellikle çıktılı, çıktıların e, raporu verilir. Girdilerin raporu verilmez. Yani aslına bakarsanız rapor vereceğiniz kişi X'in beklenen değeriyle değil, talebin beklenen değeriyle değil, G X'in beklenen değeriyle, yani karın beklenen değeriyle ilgilenir diyoruz. Ee, tabii bunu hesaplarken çoğunlukla bu yanlışlık yapılıyor. Deniyor ki G X'in beklenen değeri, yani rassal değişkenin fonksiyonunun beklenen değeri beklenen değerin fonksiyonuna eşittir. Şimdi e, matematikte iç içe iki tane fonksiyonun yerini değiştirdiğinizde aynı sayıyı elde edeceğinizin hiçbir zaman garantisi yok. Yani e, liseden kalan bilgilerimizden hatırlayalım. G ve F gibi iki tane fonksiyonumuz olsun. F G X ile G F X, yani bileşik fonksiyonların sıraları değiştirildiğinde aynı sayıyı elde edemeyeceğimiz gibi burada da aynı şekilde fonksiyonun beklenen değerini hesaplarken eğer beklenen değeri hesaplayıp sonra fonksiyonunu almayı denersek bu doğru olmayacaktır çoğunlukla diyoruz. Bir örnek verelim hemen. Mesela kare fonksiyonu. X karenin beklenen değeriyle beklenen değerin karesi eşit değildir arkadaşlar. Eğer eşit olmuş olsaydı zaten şunu söylerdik. Varyans her zaman sıfır çıkardı değil mi? Bu iki değerin arasındaki fark bize varyansı veriyordu. Eğer bu iki değer eşit olmuş olsaydı varyans her zaman sıfır çıkardı. Ama varyans biliyorsunuz ki rassal değişkenler için pozitif bir kavram. Bu örnekle biz kısaca göstermiş olduk ki bir rassal değişkenin belirli bir fonksiyonunun beklenen değeri o rassal değişkenin beklenen değerin o fonksiyonuna e, fonksiyonu hesaplandığında elde edilmeyecektir. Ama çoğunlukla hesaplamakta karmaşıklık yaşadığımız için basite kaçıyoruz ve diyoruz ki mesela e, günlük talebin oluşturduğu karın beklenen değeri ortalama talep hesaplanır, ortalama talebin oluşturacağı kardır diyoruz. Ama bu çok büyük bir yanlış aslında. Kesinlikle böyle değil. Kesinlikle böyle değil ve bu tarz bir analiz yaparken de analizle yaklaşırsak da, yani rassal girdinin beklenen değerini kullanarak e, analiz yaparsak o zaman da çoğunlukla yanlış sonuçlar elde ediyoruz. Ancak şunu da söyleyelim. Bir aksi örnek de söz konusu. Yani g fonksiyonu eğer doğrusal bir fonksiyonsa dördüncü bölümden de çok iyi hatırlıyoruz ki ax artı b gibi bir fonksiyonun beklenen değeri o beklenen değerin, rassal değişken beklenen değerin aynı fonksiyonu ile hesaplanabiliyordu. Ama bu e, özel durum diğer fonksiyonlar için maalesef genellenemiyor. Yani şunu unutmayalım. Bir rassal değişkenin fonksiyonunun beklenen değeri beklenen değerinin fonksiyonuna eşit değil kesinlikle. Peki varyans için ne söylemeliyiz? Varyans için ise e, yine aynı şekilde rassal değişkenin fonksiyonunun varyansı varyansının fonksiyonuna eşit değil diyoruz. Yine örneğimizle pekiştirelim. Eğer x günlük benzin talebini, G X de günlük benzin talebinden elde edilen karı ifade ediyorsa günlük karın varyansı günlük talebin varyansının e, kar cinsinden ifade edilmesiyle hesaplanmıyor. Zaten bu beklenen değerden çok çok daha saçma bir durum olmuş oluyor. Hatta e, doğrusal fonksiyon için hatırlarsak ax artı b gibi rassal değişkenin doğrusal bir dönüşümünün varyansının e, varyansın doğrusal dönüşümüne eşit olmadığını belirtmiştik. Hatta ne demiştik? A dışarıya kare olarak çıkar, B ise hiç çıkmaz demiştik. Dolayısıyla e, bir rassal değişkenin fonksiyonunun beklenen değeri, beklenen değerin fonksiyonu eşit olmadığı gibi va- fonksiyonun varyansı da e, varyansın fonksiyonuna eşit değil. Yani bu yanlışları lütfen ama lütfen yapmayalım. Bunlar basite kaçmak oluyor. Hiçbir e, gerekçesi olmayan basit hesaplamalar olmaya, oluşturulmaya çalışılıyor ama kesinlikle böyle bir şey yok, böyle bir ilişki yok. E, bu değerler tamamen eşit, şey birbiriyle alakasız değerler. E, bunu yapmayalım. Yani fonksiyonu beklenen değerin dışına, varyansın dışına çıkartmayalım. Aynı şekilde G X'in dağılımı da X'in dağılımından farklı olabiliyor. Mesela normal dağılımda görmüştük değil mi? Normal dağılımda normal bir rassal değişken doğrusal bir transformasyona uğrarsa yine normal dağılım oluyordu ama parametreleri değişiyordu. Değil mi? Dolayısıyla bir rassal değişkenin fonksiyonunun dağılımı yine aynı şekilde aynı dağılım olabileceği ama farklı parametrelere sahip olabileceği gibi tamamen farklı bir dağılım da olabilir. Yani normal dağılım dışında başka bir dağılıma da dönüşebilir ki bununla ilgili bir örnekte çeşitli örneklerde çözüyor olacağız. Bir sonraki videomuzda kesikli rassal değişkenlerin fonksiyonları ile ilgili modelleme nasıl yapılıyor, beklenen değer, varyans nasıl hesaplanıyor, bu analizle başlıyor olacağız. Bir, ardından aynı şekilde sürekli rassal değişkenler için de bu analizi yapıyor olacağız. Görüşmek üzere.